Kıymetli misafirlerimiz, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın programımızı onurlandırmıştır. Saygıyla selamlıyor, alkışlarımızla teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Evet, Sayın Başkanımızın beraberliğinde siyasi parti il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımızı görmekteyim.
Sayın Genel Başkanım ve Üsküdar Şube Başkanım, önceki dönem şube başkanlarımız ve yöneticilerimiz, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, ilçe başkanları, yönetici ve temsilcileri, kamu kurumlarımızın değerli başkan, yönetici ve temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkan, yönetici ve temsilcileri, Balkan, Rumeli ve Trakya derneklerimizin değerli başkan, yönetici ve temsilcileri, Anadolu İl Dernekleri, derneklerimizin değerli başkan, yönetici ve temsilcileri, değerli hakimlerimiz, cumhuriyet savcılarımız, belediye meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, değerli belediye başkan, belediye meclis üyesi ve muhtar adaylarımız, değerli hemşehrilerim, değerli Batı Trakyalılar, değerli üyelerimiz, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Sadık Ahmet Filmi toplu gösterimi programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dostlar, kıymetli misafirler. Bugün burada Batı Trakya Türklük davasının unutulmaz ve efsanevi lideri, büyük dava adamı Doktor Sadık Ahmet'in hayatını, ideallerini, mücadelesini ve davasını konu alan Sadık Ahmet filmini hep birlikte izlemek üzere toplanmış bulunmaktayız. Hayatta bazı insanlar vardır ki bizleri birbirimize sıkı sıkı bağlayan, aramızdaki farklılıkları anlamsız kılan, hepimize ışık olan, yol olan, yolumuzu aydınlatan özel insanlardır bunlar. Bu insanlar bizler gibi bizden önceki tüm nesilleri adının etrafında birleştirmeyi başarmış, bundan sonraki nesilleri de adının etrafında birleştirmeyi başaracak olan nadide insanlardır. Bugün adına sinema filmi yapılan Doktor Sadık Ahmet de işte bu bahsettiğimiz nadide insanlardan biri, hatta en önemlilerinden bir tanesiydi. Doktor Sadık Ahmet adını Türk tarihine altın harflerle yazdırmış, aziz ve necip milletimizin gönlünde derin bir sevgi ve saygı kazanmış büyük bir kahramandır.
Değerli büyüklerim, sevgili kardeşlerim, biraz sonra hayat hikayesini izleyeceğimiz Doktor Sadık Ahmet tepeden tırnağa bir mücadele adamıydı. Yaşamını Batı Trakya Türklerinin davasına adamış, ömrü boyunca sadece Batı Trakya Türklerinin haklarını koruma adına değil, insan olmanın bilinciyle insanlık onurunu savunmak için mücadele etmiş, emek vermiş ve bu davasında son olarak canını verecek kadar cesaretli ve gözü pek büyük bir dava adamıydı. Kendisini her geçen yıl daha çok özlüyoruz. En büyük vazifemizin onun bıraktığı mirasa ve onun bıraktığı davaya sahip çıkmak, Batı Trakya Türk azınlığının gasp edilmiş haklarını alana dek mücadeleye devam etmek, vatan ve milletimize en iyi şekilde hizmet etmek olduğunun bilincindeyiz. Bizler Batı Trakyalılar olarak yılmadan, usanmadan bu kutsal mirasa, bu kutsal davaya, bu canlar bu tenlerde var olduğu sürece sahip çıkacağız. Bunun için bu onurlu mücadeleyi vermeyi kendimize bir namus borcu, bir görev ve bir yaşam felsefesi edinmiş bulunmaktayız. Vefatı üzerinden yirmi sekiz sene geçmiş olmasına rağmen bu büyük kalabalığı burada toplayan Sadık Ahmet, ülkemizin ve şehrimizin birçok noktasında olduğu gibi adını anıtlara, köprülere, okullara, parklara ve hastanelere verden büyük bir vatan evladıdır. Batı Trakya Türkleri ve Türk milletinin en değerli, en kıymetli vatan evlatlarından biri olan Batı Trakya Türklük davasının sembol ismi, liderimiz e, merhum Doktor Sadık Ahmet'i bu özel gün dolayısıyla saygı, rahmet ve özlemle anıyorum. Batı Trakya Türklük davasının diğer kahramanları ve Sadık Ahmet'in yol, yol arkadaşları Mehmet Emin Aga, Ahmet Faikoğlu, İsmail Rodoplu gibi bu davaya hayatını adamış birbirinden değerli büyüklerimizi yine rahmet ve minnetle anıyor. Batı Trakya Türkleri Azınlık Danışma Kurulu ve Gümülcine Müftümüz Sayın İbrahim Şerif gibi hayatta olan tüm büyüklerimize ve hali hazırda görevleri başında olan tüm Batı Trakya Türk Azınlık Kurumlarının başkan ve yöneticilerine sağlıklı, sıhhatli ve huzurlu uzun ömürler diliyorum. Bizler için son derece anlamlı olan bu filmin toplu gösteriminde, toplu gösteriminde vermiş oldukları destek ve katkılardan dolayı öncelikle Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın ve ekibine, Filmin İzmit'te toplu gösterimi konusunda göstermiş oldukları ilgi, alaka ve destekleri ile uluslararası en iyi film dalında Oscar aday adayı bir filmi ortaya çıkaran T R T ve M C G Yapım yetkili ve çalışanlarına sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Katılımınız için şahsım ve yönetici arkadaşlarım adına siz değerli Sadık Ahmet ailesine, davetimize icap eden tüm kurum liderleri ve dostlarımıza, birbirinden değerli protokol üyelerine, sevgili büyüklerime, üyelerimize, hanımefendi, beyefendi ve kardeşlerime teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sözlerimi Sadık Ahmet'in yirmi altı Ocak bin dokuz yüz doksanda mahkeme çıkışında tarihe geçen ve bizlere aydınlatıcı bir yol ve rehber olan şu ifadeleri ile bitiriyorum. Ben bir Türk olduğum için hapse götürülüyorum. Eğer Türk olmak bir suç ise burada tekrar ediyorum. Ben bir Türk'üm ve öyle kalacağım. Bu mesajımla Batı Trakya azınlığına sesleniyorum ve Türk olduklarını unutmamalarını söylüyorum. Haklarımızı bir gün mutlaka alacağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diye.
Efendim konuşmaları için
Değerli protokol, değerli hemşehrilerim, sevgili Kocaeliler, derneğimizin kıymetli üyeleri, basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'tan filmden önce konuştum. Emeği geçen herkese, kıymetli başkanıma, belediye başkanıma, İzmit Şube Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah onların da işine rast getirsin inşallah. Seçimlerden sonra da güzel bir kutlama yaparız başkanım. Ben soyadımla Sadık Ahmet'in yanı başında omuz omuza mücadele veren bir eş olarak gurur duyuyorum. Keşke yaşasaydı. Daha çok böyle daha güzel günler göreceğimize inanıyordum ama mücadelesini bir anda kestiler. Ama çok güzel bir soyadı bıraktı bana ve çocuklarıma, torunlarıma. Ben gurur duyuyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. İyi seyirler ama sonu filmin kötü olduğunu buradan söylüyorum. İnşallah sabırla izleyeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, Işık Hanım'ı kısa bir süre sahnemizde ağırlamaya devam ediyoruz.
Bu özel an için teşekkürlerimizi sunuyoruz, alkışlarımızla.
Saygıdeğer protokol, saygıdeğer hazırım, hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hayatı ve mücadelesini konu alan filmle bu akşam burada bizleri toplayan mücadele adamı, büyük dava adamı, Doktor Sadık Ahmet'in aziz hatırası önünde saygıyla eğilirken kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhu şad olsun. Yüksel Başkanım size anlattı. Bu akşam film seyretmek için buradayız ama ben sadece Yüksel Başkanımın konuşmasının üzerine çok fazla konuşmadan şunu ilave etmek istiyorum. Batı Trakya Türkleri yedi asırdır yaşadıkları topraklarda bir anda azınlık durumuna düştükten sonra emanet edildikleri Yunanistan tarafından milli kimliklerinin inkarına yönelik asimile politikalarıyla mücadele etmeye başladılar. Biz Batı Trakya'da Yunanistan'ın kararıyla var olmuş bir topluluk değiliz. Biz Türk doğduk, Türk yaşadık, Türk öleceğiz. İşte Doktor Sadık Ahmet, Doktor Sadık Ahmet hayatı boyunca vermiş olduğu mücadelesinde Batı Trakya Türk azınlığının etnik kimliğini inkarına yönelik mücadelede kıvılcımı ateşleyen fitil olmuştur. Bu noktada kendisini ve dava arkadaşlarını saygı, hürmet ve rahmetle anıyorum. Ee, sözlerimi çok uzatmak istemiyorum ama öncelikle bu akşam bizi burada ağırlayan Kocaeli Büyükşehir Başkanı Sayın Tahir Büyükakın'a, İzmit Şube Başkanı Sayın Yüksel Öztürk'e, bu filmin yapımında emeği geçen, yapımcı, yönetmen, üstün performans sergileyen sanatçı kadrosuna çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Efendim konuşmalar için
Evet, saygıdeğer hanımefendi, Doktor Sadık Ahmet'in çok kıymetli kızları, protokolümüzün değerli mensupları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Aslında fazlaca konuşmamak ve bir an önce filmi izlemeye başlamak lazım diye düşünüyorum. Ama ondan önce izin verirseniz birkaç şey söylemek isterim. Az önce Işık abla filmin sonu kötü bitiyor, baştan söyleyeyim dedi. Bence filmin sonu kötü bitmiyor abla. Çünkü bizim hayatımıza anlam veren, değer katan, esas olan bitiş kutlu bir şekilde bitmiş. Bence bununla sadece gurur duymak lazım. Bu hayat her zaman bitiyor, bir şekilde bitiyor. Onuruyla yaşayanlar bir kere ölüyorlar. Ama onursuzca yaşamayı seçenler her gün bence aslında ölmüyorlar da ölümden daha beter bir şeye maruz kalıyorlar. Bence Sadık Ahmet sadece bir insanın fani ömründe yapabileceğinden çok daha fazla bir şey yapmış. Bu kadar insan ona gönül vermiş, gönlünde yaşamaya devam ediyor ve bu herkese nasip olmuyor. Bununla gurur duymak, buna sevinmek lazım. Biz şehitlerimiz için seviniriz. Şehitleri için sevinen bir milletin mensuplarıyız. Dolayısıyla onu bir ifade edeyim istedim. İkincisi, aslında dava adamlarının yanlarında bir de onlara yardımcı olan Işık ablamız gibi dava kadınları vardır. Yani siz olmasaydınız muhtemelen onun o mücadelesi bu kadar taçlanmayabilirdi. Değerli kızları, diğer evladınız, sizler de aslında onunla birlikte aynı kaderi yaşadınız. Aslında bütün milletle birlikte aynı kaderi yaşadınız. Dolayısıyla bizlere düşen hem Doktor Sadık Ahmet'e, hem onun ailesine, hem dava arkadaşlarına sahip çıkarak aslında davaya sahip çıktığımızı göstermektir. Biz bu şuurla yolumuza devam edeceğiz. Aslında insanlık var oldukça insanlığın onurlu bir şekilde yaşama mücadelesi de devam edecek. En kıymetli olan da bu. Tabii hem dernek başkanımız hem federasyon başkanımız konuya ilişkin çok kıymetli bilgiler verdiler. Üzerine ilave bir şeye gerek yok. Sözü kısa kesmek ve ne mutlu Türk'üm diye bitirmek lazım.
Sayın Başkanımıza saygı.
Teşekkür ediyoruz efendim. Kocaeli